Apocu alternatif ve çaresizler. Veysi Sarısözen yazdı. Cumhuriyet Gazetesi'nin bugünkü çehresine hiçbir zaman yakıştıramadığım Ergin Yıldızoğlu, geçen gün çok önemli bir makale yazdı. Bu makalede isabetli olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl amacının dolar sistemini korumak olduğunu söylerken, Venezuela petrollerini önemsizleştiren teşhisine katılmasam da, yazısının sonundaki şu cümle büyük bir tehlikeyi haber veriyor. Dışarıda sömürgecilik bir büyük savaş olasılığını beslemenin yanı sıra içeride faşizmi hızlandırıyor. Nitekim bu yazının yazılmasından bir gün sonra Trump, 31'i Birleşmiş Milletler nezdinde olan 66 uluslararası kurumdan çekilme kararı aldı. Aynı zamanda 2017 savaş bütçesini 900 milyar dolardan 1,5 trilyon dolara yükseltti. Aynı zamanda silah tekellerinin temettü dağıtmasını ve tekel yöneticilerinin maaşlarını olağanüstü artırmasını yasakladı. Tasarruf edilen paraları silah endüstrisine yatırmalarını istedi. Bu sınırlı bilgilerle bile Amerika Birleşik Devletleri'nin 3. Dünya Savaşı'nı yeni bir aşamaya tırmandırmaya hazırlandığını kolayca görebiliriz. Süreç içinde faşizm formülü, Yıldızoğlu'na ait ve ben de bu formülü açıklayıcı bulmaktayım. Bu formülden hareketle, süreç içinde emperyalist dünya savaşı formülünü üretebiliriz. Yıllar ve yıllar önce Abdullah Öcalan ilk Basra Savaşı ile birlikte 3. Dünya Savaşı başlamıştır dediği ve bu saptamanın gereği olarak Büyük Kürdistan amaçlı stratejisinde köklü değişime gittiği zaman kafaları basmayanların, sanırım ayakları suya ermiş olmalıdır. Daha da büyük gerçeklik gözlerimizin önünde. Başkan Öcalan'ın Şubat Manifestosunu, devrimin D'sinden bile söz edilemeyen bir ülkede devrimden vazgeçme, teslimiyet olarak ilan edenler, devrimci örgütlerinin Venezuela hadisesi karşısındaki çaresizliğini görmüş olmalıdır. Süreç içinde faşizme ve süreç içinde emperyalist dünya savaşına karşı ellerinde hiçbir alternatif yok. Apocu Manifesto ise gerçek bir alternatiftir. Türkiye, bu ölümcül savaşın dışında nasıl kalabilir sorusuna yanıt veriyor. Süreç içinde emperyalist dünya savaşının dışında kalabilmek için içeride Türk, Kürt savaşına son vereceksin, 70 milyonluk Türk halkı ile 60 milyonluk Kürt halkı arasında barışı sağlayacaksın. İki halk arasında barışı sağlayabilmek içinse, süreç içinde faşizme son verecek ve demokrasiyi egemen kılacaksın. Bu amaçla PKK gerekli bütün adımları attı ama iktidar sağduyusunu kaybetmiş. Halep'te Kürt mahallelerine karşı Şam'ın cihatçılarını saldırtıyor. Ulusalcı muhalefet, sol duyusunu kaybetmiş. Özgür Özel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'ndan çekilmesi için Zafer Partisi ve İyi Parti ile provokasyon yapıyor. Hepsi değil ama irili ufaklısı kimi sosyalistler ise hem iktidarla hem de ulusalcılarla aynı amaca hizmet ettiklerini bile görmeyerek, demokratik uzlaşmaya karşı uzlaşma yok diyerek, oturdukları yerde devrimci sloganlar atıyor. Herkes gözlerini Avrupa'ya çevirsin.
Şu anda gördüğünüz resim, İkinci Dünya Savaşı öncesinde Avusturya'yı ve ardından Çekoslovakya'yı işgal eden Hitler karşısındaki çaresizliği yansıtıyor. Trump'ın Venezuela'yı fiili işgali, altı devleti hayat alanı sayması karşısında aynı çaresizlik içindeler. Milletler Cemiyeti, diğer adıyla Cemiyeti Akvam nasıl savaş öncesinde çökmüşse Trump, Birleşmiş Milletler kuruluşlarından çekilerek Birleşmiş Milletleri de enkaza çevirmiş bulunuyor. Hitler, nasıl Sovyetler Birliği'ni yok etmek için önce Avrupa'yı çiğnemişse Trump da, Rusya ve Çin'e saldırmadan önce Avrupa'yı çiğneyebileceğini, Danimarka Grönland'ını silah zoruyla ilhak edeceğini ilan ederek gösteriyor. Tarih tekerrür edebilir ama birebir kendini tekrar etmez. Tekerrürün sebebi, Öcalan'ın deyimiyle kastik katil erkek egemen kapitalizmdir. Ama bu kapitalizm artık İkinci Dünya Savaşı'nın kapitalizmi değildir. Bir elinde nükleer bomba, diğer elinde su kaynaklarını yutan yapay zeka ile donanmış bir kapitalizmdir. Öyle olunca emperyalist savaş proletarya devriminin şafağı değil, gezegenin kıyameti olacaktır. Lenin'in çağında değiliz. Marks'ın Burjuvazi kendi mezar kazıcılarını yaratıyor dediği çağda da değiliz. Burjuvazi kendi mezar kazıcılarıyla birlikte kendisinin ve tüm insanlığın mezarını kazıyor. Zaman daralıyor ve barış ve demokratik toplum dediğimiz savunma mevzilerinde herkesin birleşmesi şart.